Herkese merhaba arkadaşlar, ben Apotext. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir oyun oynayacağız. Oyunumuz gerçekten farklı bir oyun. Çünkü oyunumuza oyunumuzda çıplak adamlar var, banyo yapıyorlar ve bu adamlar tam bir azgınlar. Aynı zamanda gayler galiba, emin değilim. Oyuna şöyle başladık. Abi. Bakın gördüğünüz üzere adamlar, çıplak adamlar bana saldırıyor. Çıplak adamların saldırısı diye oyun geçiyor. Gençler şunu giy oğlum. Kanal kapanacak lan. Şunu giy. Aa şu, şunları aldığımız zaman mermimiz doluyor galiba. Hayır, çıplak. Çıplak birisi daha. Aa şu, o ne demek? Durun, gelmeyin hemen. Daha oyunu çözemedim. Yerler ıslak. Şurası ne oluyor? Bakın orada bir şey var içeride. Hayır. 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 Hayır, bana saldırıyorlar. Arkadaşlar bu adamlar giyindikleri zaman bize... Aha, mermimiz bitti. Mermimiz bitti. Hemen şuradan mermi alalım. Alamadık. Bu adamlar giyindikleri zaman bize saldıramıyorlar. Bilmiyorum yani. Bize demek ki çıplak olarak ne yapıyorsalar çıplak olarak yapıyorlar. Giyindiler mi olmuyor. Hızlı koşma boost'u aldım. Adamlar abi grup. Bunun adı grup şeydir yani. Neyse. Ne yapıyoruz? Mermimizi adam akıllı harcıyoruz ve çıplak azgın pislikleri tek hamlede indirmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere banyodan çıkan abaza üstümüze doğru koşuyor. Hemen onları hemen onlara nasıl bir kıyafet atıyoruz anlamadım ama. Oba oba. Buradan pis azgın. Pis azgın iki. Bakın o kadar kudurmuş ki adamın üstünden zıplayarak geliyor. Neden? İşte gençler kudurup böyle şuna da bir atalım bir tane. Bu da geliyor. Abi bu ne? Tamam gidin. Tamam. Hayır, boşa gitti. Oha, adam giymemek için diretiyor. Hızlı koşan. Mermimiz bitti. Ya yine mi abazalar? Mermi bitti. Mermi mermi. Bakın gördüğünüz üzere mermi doldurdu hemen. Ve bu sefer azıtlar ama çok kötü. Çok kötü azıtlar beni öldürüyorlar. Abi abi aç aç yolu. Pis azgın pis. yüz yirmi beş skor yaptık. Daha demin daha fazla. Bu sefer daha aa, can alayım şuradan bir tane. E, zaten yüzmüş, keşke olmasaydı. Ben ek geliyorsam şu arkadaşımızı gönderiyorum. yirmi üç tane. Aa, sağ üstte hepsi yazıyormuş. Tamam, yirmi üç tane. on dokuz tane falan var. doksan beş canımız var. Kuduruk kardeşimizin kafasına seksen beş seksen beş can. Aa o ne? Oo, fullledim. Mermileri fullledim. Ondan alınca mermiyi fullliyormuşuz. Dur bakalım, rekor kırmaya çalışacağım. Kaç puan yapabilirim acaba? Rekor. Kuduruk insanlar neredesiniz? Evet. En kuduruk. En kuduruk insanları. Aha, bunları bir adam etmem lazım. Edepsiz terbiyesizler, gelin gençler.
Evet, bu daha çıplak. Oha oha. Bunlar hardcore artık, aşmışlar işi. Kafa kafaya vermişler. Öyle geliyorlar. Aha, hayır. Hayır, açın yolu. Mermi bitti. Mermi bitti. Acil mermi bulmam lazım. Evet. Zaman aldım. Zaman değil. Ammo lazım. Mermi. Burası neresi? Gençler gelin, su çok sıcak. Hayır gelmeyin. Abi abi can can can. on iki can. Aldım canı. Oha oha oha. Zaman aldık. doksan dokuz canımız var. Ammo yok mu? Hiç, hiç yok mu bir tane bile mermi? Can aldı. Bir tane mermi lazım bana. Can değil be. Oha oha oha. Oha şuraya bak. Bunları anca teneşir paklar. Bu ne? Oo. yüz doksan beş skoru geçemiyorum. Bir dakika, dikkatli oynasam. Dikkatli oynasam hemen böyle harcamasam. Arkamdan çıkan abla. Abi böyle yerde de durulmaz, çıkın. Şu tiplere baksana. Bak geliyor bak. Arka tarafa. Hepsine birer tane giydirdik. Tamam tak. on beş tane kaldı. altmış altı canımız var. Canı fullledik. Hayır çıplak adamlar. Hayır, çıplak adamları adam etmemiz lazım. Hepsini giydirmemiz lazım. Üstüme saldırıyorlar. Kel ve çıplak pislik yaşlı moruk old and young var burada. Bu ne? Hayır. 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 Çık çık çık. Çık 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 çık. Gençler don bitti. Don bitti, gelmeyin. Aha don buldum. Abi. Abi abi açın. Abi Allah'ını seven yolu açsın. Attım ne var ne yok elimde. Aa. Donu yiyen gidiyor bak. Donu oha çıkıyorlar. Bir duştan iki kişi çıktı daha demin, gördünüz mü? Ben gördüm işte. Duştan iki kişi çıktı. Hemen şu arka tarafa kaçmam lazım. Abi fullledim. Fullledim. Tamam, sorun yok, sorun yok. Oha! Oha! Şuraya rastgele salla zaten. Bu abazalar var ya. O ne? O ne öyle gençler? beş tane kaldı. Bir tane kaldı. Son donu, son şanslı donu giyecek olan kişi kim? Acaba kim? Oo beyler. Beyler şanslı küsün. Hız aldım. Hız aldım. Fullledim mermiyi de.
Abi giyin. Bol bol giyin, ne diyeyim ben size. Burada bir yerde yok mu hiç ya? sıfır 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 sıfır. Evet hadi. Oyunun müziği o kadar psycho ki bir açılıyor, bir kapanıyor, bir başlıyor. Şöyle gideyim, suya muya ters döndüreyim bunları. Oha! Abi, abi hayır! İşte yanlış bir taktik, yanlış bir strateji yaptım ama iki yüz doksan beş puan yaptım. Bunu kaydedelim. En yüksek yaptığımız puanla. En yüksek yaptığımız puan. Bu sefer geçeceğiz. Artık oyunda profesyonel don giydireceğiz. Lan! Lan gelme, kulaklığımı şey yapıyordum zaten. Bir dakika ya. Şuna bir donu koyalım. Bunu da koyalım. Ayakkabı. Ayakkabı, ayakkabı. Ça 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 ça. Ça ça ça. İyi, canı alalım. İyi, kaçıyorum. Aa, yukarıda bir şey var. Aa, yukarıda yok mu? Aa, silah bitti. Oley. Silah ne ya? Don bitti. Aha, don geri geldi gençler. on tane. on tane daha aldım. Of, bir atışta iki tane. Bir atışta iki kişiye don giydirebiliyorum. Bunlar bana saldırdığına göre arkadaşlar cinsiyetimi tahmin edebilirsiniz. Buralara hiç girmiyorum. Bu konuya hiç girmiyorum. Tamam. Sustum ben. Hız aldım. Hız aldım. Bir tane kalmış. Bir tane. Hadi acil lazım. Onu da boşa attık resmen. Hadi. Nerede? Aldım. Aldım mı? Oo, oo, bayağı almışım. Abi açın, rekor kırmam lazım benim. otuz sekiz canım kalmış zaten. Lan. Pisliğin, pisliğin giymedi donu. Giymemekte diretti. Abi aç aç. on canım kaldı. Can lazım. Gelmeyin. Gelmeyin. Ya vurdu bir tane be. sekiz tane daha vardı. Oha, skora bak. üç yüz otuz beş skor yapmışım. Şurada saklansam abazalar beni bulabilir mi? Abi adamlar kokumdan anlıyor galiba. Lan lan lan. Lan hepsini boşalttık. Adamlar sekip gidiyor. Bunu geri alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ya git şuradan. Git. Sen de git. Yaşlı amcalar gelin.
Oh yeah, taktık bunu da. Adamların göbeğinden aha gitti. Bakın iki, üç, dört, beş. Oha, bir anda geldiler. Aa, aa şeyini gördüm. Çekilin. Çık, bunu da at, bunu da at, bunu da at, bunu da at. Pis kuduruk, get dur dur. Şunları şöyle bir sallayayım. Aa bitti. Yine bitti. Don bitti. Hemen şuradan abi. üç X large boxer. Bunlara gerçi ne... Aha, aha yine öldü. Yine araya aldılar. Çok nefret ediyorum bu araya alıp grup yapmalarından ya. Bak bir tane geliyor. Bak. Bak öyle bir don takıyorum ki lastikli don. Şak diye oturuyor bak. Çat. Aha. Kafasına atarsak tabii olmaz. Puanım, puanım sol üstte yazıyormuş, haberim yok. Her taktığımız don için beş puan mı alıyoruz? Of. Aynen. Her taktığımız don için beş puan alıyoruz. Of, bir atışta iki tane. Abi bir de bu oyunun ayarlarında sensitivity ayarlama falan vardı ya, mouse yani. Eğim. Eğim. Donlar seker, tek tek vurun. Gördüğünüz üzere don sekiyor, tek tek atıyorum. Keleş gibi bu da. Bir de bir hız vardı. Dur, hızı almam lazım. Aha bitmiş. Bitmiş. Acan. Bir saniye bir yerde durdunuz mu? E, abazalar affetmiyor. Aha şuraya bak. Çok kötü yola girdim. U u u diye ses mi olur ama yani? Böyle bir... Şuraya bak, cam bitti. Sağdaki amca daha fenamış ya. Oha ya. Amcalar gelin. Donlar havadan bak. Havaya atıyorum. Uuu. Sen giy git ya. Sen, sen istemiyorum. Evet. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. İyi günler.